Söz söylerim gönüle yoldaş, dost olurum gönülden kardeş. Eğer istersen arkadaş, gel yola çıkalım seninle.
Ay ne güzel oldu öyle.
Yol gidelim dostların yaşadığı o güzel yere. Yunus Emre'nin 700. yılı dolayısıyla böyle güzel bir etkinlik yapmaya karar verdik. Ve bu oyunda Yunus Emre'yi değil de Yunus Emre ile çocuklara ne anlatabiliriz? Oradan yola çıktık. Yazarımız ve yönetmenimiz çocuklara Yunus Emre'yi anlatmaktansa Yunus Emre ile çocuklara bir şey anlatmaya karar verdiğinde hepimiz çok heyecanlanmıştık. Çocuklar da gerçekten gayet olumlu karşılıklar verdi. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Turhal'da sizlerle buluşmak da gerçekten çok mutluluk verdi bize.
Yunus diye adlı çocuk oyunumuzu sergileyeceğiz. Oyunumuz Yunus Emre'nin bir çocukla yollarının karşılaşması ve Yunus Emre'nin öğretilerini o çocuğa aktarması, çocuğun bulunduğu müşkül diye tabir edebileceğim durumdan Yunus Emre'nin öğretileriyle çıkması ve kendince bir şeyler öğrenmesi, dersler alması üzerine kurulu oyunumuz. Bunu anlatmaya çalışacağız çocuklara.
Evet.
Peki arkadaşların sana ne der?
Benim arkadaşım da yok ki.
Hiç mi yok?
Aslında var.
Evet.
Mesela Yunus Emre. Bir de gerçeklik kuşu var. Bir de bu var. Merhaba millet.
Ne haber, aç mısın?
Sağ ol canım. Ay, sevmedim. Bir banyo mu yapsan? Ne?
Çık şunu karşıma! Suratıma niye tükürüyorsun, ne dediğini de anlamıyorum. Çek karşımdan!